İki LAV'nin de seninle beraber aynı yere gelmiş olmasına ne diyorsun?
E'yi alamadı bizimkiler ha hala.
Güzel.
Onların helikopterleri çünkü şeyde dolanıyor.
O zaman şuradan ana yola çıkıp ortalığı karıştıralım. Ha, arkadaymış herif. Patladı, patladı, patlattım.
Arkada bir tane bana kilitlenen bir şey var. Helikopter var.
Yukarıda evet. Gördüm. A'ya LAV'yi soktum abi ama herhalde tek başıma bir şey yapamam orada. Sen kenardan destek var abi bana. Ben yukarı çıkıyorum çünkü.
Neredesin?
A'da yukarı çıktım.
Tamam.
En tepedeyim şu anda.
Arkandan bir araç geldi. Ne olduğunu göremedim.
Patlattım onu. Alamıyorum, çok kalabalık daha çünkü.
Geleceğim.
Yani şeye indiremiyoruz sayıca. Yere yattı. Mert yere yattı. Kalktı ayağa gidiyor. Aşağıda biri var.
Şimdi alıyoruz galiba abi.
Arkamdan biri geldi. Arkamdan Barış. Ah be Barış.
Vurdum birini.
Ulan beni kollasana kıçımı.
Abi üstüme bir şey iniyordu o sırada.
Üstüne inen heriflerin her şeyi, komandanın attığı her şeyi ya.
İşte onu ben düşman asker sandım.
Ulan asker.
C4 demeye inerler ya arkadaş.
Neyse. Biz de seni arkadaşımız bildik, silah arkadaşımız bildik, kıçımızı kollar dedik. Arkadan herif 7 el ateş etti, hiç tık demedi herif.
Kolladım lan kaç kere. İneceğim ben şuradan, yeter abi.
Şu helikopteri alalım. Abi benim oyunda bir şey var, vuramıyorum.
İneyim mi aşağı?
Dur dur dur, şurada bir tane herif gördüm.
Nerede? Yukarıda mı?
Evet.
Bence aşağı inelim abi. Burada işimiz olmaz artık.
Aldım aldım, yarasa 1331.
Ulan sen yukarıda mısın? LAV nerede?
Evet yukarıdayım. Acayip adam var burada şu anda. Etrafından pis pis şeyler geçiyor. Ve kaptırıyoruz A'yı. LAV.
C4'lendim. <coughs> LAV'yi vuruyordum, C4 yedim o sırada. Senden çıktım yukarı doğru git. Şey yapacağım.
Burada bu katta dikkat et, LAV vardı. Ha, patlatmışlar.
Yok yok, ben ona bayağı hasar verdim. Herhalde son bir vuruş yapıldı ona. Ha, karşıda herif var bir tane. Yayan.
Gördüm kaçtı.
O beni shot şeyle sniper'la vurmaya kalktı da. Aa, üstte.
O beni aldı. Ulan var ya, şuraya niye bakmam ki? Hadi be, sen de mi aldın?
Oha, ben de gittim. Ben de gittim, reload ediyordum o sırada. Bir değil ki 3 kişilermiş zaten.
LAV'yi aldım. A, B, C hepsi gidiyor.
Hepsi bizdeydi biliyor musun, ne güzel.
E nasıl bizde değil, ben onu anlamıyorum.
O da bir sürpriz. Karşıda şey var. Ne var? Araba var.
Bir yandan E'ye de bakıyorum ama. Gördün mü arabayı?
Hangi arabayı?
Bu taradığım arabayı. Üst katta bir şey var abi, bir saniye. Onu çatıda kendisi. Çatıdan şimdi kafayı çıkaracak ama tabii vurmak çok zor. İşaretledim kendisini ama. Çatı dolu.
Sen bende misin? Aha çatı dolu.
Dolu dolu. Ora dolu. Çatıya yerleşmiş arkadaşlar. Oraya yapacak bir şey yok. Bir adam indirdi bizden. Tam E bizde.
Helikopter. Bu helikopter o senin helikopter mi acaba? Rain Dream. Oha bir tane daha var helikopter.
Umarım değildir. Yok. Oha. İki kişi şey oldu. Aşağımıza doğru indi bir kısım. Adamı vuramıyorum ya. Bak gene üzerimize geliyor şimdi.
Bir gariplik var ya. O ne ya?
Arkaya LAV çıkmış. LAV'den bir asrav çaktım ona. Patladı değil mi?
Abi son anda patladı ha.
Esraf çakmasam işimiz zordu. Bir repair edeyim de.
Aşağıda bir tane adam var. Derede koş. Ah be kaçtı. Ya ben eğemiyordum sen vurur musun diye şey yaptım ama.
Ben repair'deyim abi, boş ver.
Tamam eyvallah. Atla atla.
Ya bazen esraf iyi oluyor, bazen RPG ama şansa işte hangisinin denk gelmesine göre değişiyor durum. Helikopter gene senin gıç tarafından çıktı.
Ne?
Pilotunu nereden atıyor lan onu?
O ne lan? Arkadan vurulduk sanki.
Evet abi, gösterge öyle de arkada kimse yok ki. Aa, LAV var lan arkada.
Önde de.
Oha, iner inmez abi sniper vurdu, inanabiliyor musun?
Al Levi'yi.
İner inmez.
Yaralı mısın?
Biraz.
Alacağım onu. Aldım abi.
Ağzına sıçayım. Sakın binme, sakın binme. İki tane şey var.
Hangisinde?
Engineer var, etrafında dolanıyorlar, vuracaklar seni. O bir tanesi çatıdaymış, bir tanesi şeyden çıktı.
Ağzına sıçayım, şansıma sıçayım.
Aynen öyle. Ben dedim sana.
E abi LAV'lerini almıştım. Niye binme dedin ki?
Ha işte LAV'yi patlatacaklardı. Heriflerin eline füzeyle geldiler. Seni bekliyorlardı onlar.
Neyse fark etmedi. El bombasıyla patlattılar bu sefer de. Şansıma sıçayım değil mi? Başka bir şey demiyorum.
Aha D gitti. A da gidiyor. Oo, eğlence var. Bizim şey hiç işaretlemiyor ya. Commander.
Olsun ya. Beni demin alan sniper'ı Esrav'la vurdum oğlum. Köprüye gel al beni. Köprüye gel al beni. Köprüye gel al beni.
Köprüde buluşalım.
Oo.
O ne ya, bir şey kilitleniyor bana. Gel, nereye atladın?
Oo. Çünkü bir gene sniper. Anan küfretmeyeceğim. Küfretmeyeceğim. Tekno Ustad adlı arkadaşa buradan en içten dileklerimi yolluyorum. Geri gelsene şu Tekno Ustad'ı bir alalım.
Nerede?
İkinci kattaydı. Şu kenarda hani ikinci kat oluyor ya.
O D'de şey var.
Oğlum öyle bir yerde <laughs> durdu ki radar mıdır nedir öyle bir şey. İçine mi bindi o aletin? Evet, içine binmiş abi.
Herifi 20 defa falan vurdum.
Tüh ya.
Ölmedi ya.
Şanslı şanslı.
Olabilecek bir şey mi ya?
Ben de esraf attım herife, gene ölmedi. Şimdi karşıya bakalım. Bir adam geliyor. Bize roket atıyor. Yok, vurdum olmadı. Nerede duruyor? Şurada duruyor herif. Bak işaretledim.
O bize füze atan atladı kaçtı.
Ama orada biri daha var abi.
O şimdi diğer taraftan çıkar, buradan çıkar.
Birazdan kafa çıkartacak o herif. Bak gene attı bir yere roket. Nereye attı bilmiyorum.
Helikopter yanımızda. Aha, köprünün altından geçti.
Ah, son anda vurdum herif oğlum, roketi geliyordu.
Vur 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 vur. Herif köprünün altından geçti oğlum.
Vuruyorum, vurdum. Başarılı. Biri daha var burada.
Evet, aldım kendilerine. Aşağıda LAV var.
Vurdum oğlum. Sonunda vurdum lan helikopteri. Nerede lan? Bağlanan... Nereden kilitleniyor ibne bunlar?
Bilmiyorum da aşağıdaki LAV'yi aldım.
Abi sen bir uzaklaş. Bize MBT atıyor birisi çünkü. Aha, LAV geliyor.
E E E E E.
LAV geliyor arkandan. Gıçını verme, LAV geliyor.
E'nin içi dolu.
LAV geliyor, LAV. Vurdum bir kere herifi. Aşağı iniyor abi. Bir kere daha vurmak istiyorum. İkinci kere vurdum. Mobility hit olması lazım. İndi herif, kaçıyor. Vursana herifi, öldür.
Vurulmuyor abi.
Öldürdüm. Öldürdüm, aşağı geleceğim.
Gel al LAV'yi.
Aşağı geleceğim. Yetişebilirsem. Herifler çok kalabalık. Alamayacağım gibi görünüyor. Aldım gibi. O demin seni vuranı vurdum abi.
Çekil oradan, ben yukarı çıkacağım çünkü beni vuruyorlar şu anda.
Vurdum seni vuranı.
Sen arkanı verme diyorsun ya.
Heh.
Şeyde köprünün üstündeyken bana. Ben orada <laughs> geri geri gidiyordum.
Ha, ne bileyim. <laughs>
Öğrendim ya birazcık kullanmayı. Bir şeyler bana kilitlenip duruyor devamlı.
Birini daha vurdum abi köprüde. Yere mayın koymuşlar, onları temizledim. Bir tane akıllı Esra atan herif vardı, onu da hallettik.
Şey var, şey var esas. D gidiyor.
Evet gördüm de ben alete ne oluyor onu anlayamadım. Üzerimden şey geçiriyorlar abi şu anda, çok komik.
Birisi çok uzaktan sürekli kilitleniyor bana şu anda.
Evet bana da. A tepesinden abi şurada C'nin orada.
Bir dakika, ben aşağı ineceğim abi.
Aha öne geçmiştir herifler.
Neye takıldım gene? Abi.
Ha şey uçak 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 o. Patlattım.
Evet, küçük bir uçak dolanıyordu <laughs> tepemde.
Evet.
Birini daha buldum şurada.
Abi yine yeniliyoruz ya. Şu D'yi kaybetmememiz lazım. Bir tane adam var içeride ya.
Of, çıldırmak üzereyim. Abi izninle ben C ve B binalarının olduğu yere
A'yı bir de.
piyadesel bir saldırı yapacağım.
Abi çok kötü kaybettik ya. Ben diyorum bak. A'yı, D'yi ve E'yi aldığımız sürece biz bu oyunu kazanırız.
Piyade saldırısı gerçekleştireceğim A'ya şimdi.
Ben de D'yi almaya gidiyorum. Ha D'yi almışız iyi.
A'da bir kişi vurdum ama benden başka kimse yok ki.
D'yi bir tanesi zorluyordu, ben ağzına şey ettim. Jeep vardı bir tane. Yazık oldu.
Tek başına gelince de olmuyor be abi A'ya. <laughs>
O ne ya? Commander bana cruise missile vurdu.
Gel piyade yapalım şu A'da senle. Bak biri daha var.
Tamam geliyorum.
Alıyoruz şunu.
Ne geleyim? Engineer mi geleyim?
Ben assault'um, istediğin gibi gelebilirsin. Benim
O ne ya? Senden çıktım, çıktığıma çıkacağıma pişman oluyordum az daha.
bir tane şey var. Ay, yukarıda vuruyor, yukarıdan vuruyor. Support var en üst katta. Aa, bir tane şey var ya. Ne derler?
Abi herifi <laughs> Saiga varmış elinde. Herifi vurdum ölmedi ya.
Yok kasacağım o A'yı alacağım aga.
Vurdum ölmedi. Sıfır health, sıfır health.
Daşaş diye bir herif var orada.
Sıfır health.
Daşaş. Düşeş. Bir herif.
Abi yine vurdu Saiga'yla beni ya.
Beni de.
Abi inanamıyorum, herif ölmedi ya.
Ölmüyor. 65 health'le kurtuldu herif.
Sıfırla kurtuldu, sıfır.
Bende 65 gösteriyor. Sendeki o sıfır işte.
Buradan şeye gitmek istiyorum ben yine şu A'ya.
Ben B ve C'ye saldıracağım abi.
Ha işte eşşoğlu eşeğin evladı, öyle dolaşırsan yersin kafana sümsüyü. <laughs> Şeyin üstündeki bizi şey yapmaya çalışıyordu. Helikopter. Roadkill.
Roketi çaktın değil mi?
Roketi çaktım öldü.
Evet, dolanıyordu. Ben de merak ettim onu.
Ha, roketi ben çaktım onu.
Oğlum öyle bir yerde takıldım ki ilerleyemiyorum. Aşağıda düşmek istemiyorum. Düştüm. Allah kahretmesin ya. B'de bir tane spawn point var. Lan bir kere de birebir dövüşeyim biriyle ya. Bir ikincisi çıkıp vurmasın beni. Herife %8'e indirdim ya.
A'yı alıyoruz, A'yı.
A'yı alın da ben B'ye kastım ya. Spawn point var bir tane de orada. Neyse. Boşta duran Elevi'yi Allah sevmez biliyorsun.
Oo tabii, günah günah.
Onu almak lazım. B hariç her yer bizde şu anda. B'de de bir tane spawn point var. Biliyorum oraya. Oraya bir gideyim şimdi. Buradan çevirirsek gene mucize olacak ha.
Bir tanesi benim üzerime geliyordu motorla ama sürekli geliyor böyle. Niye geldiğini anlamadım. Galiba C4 değil mi? Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Ben binaların etrafında şu anda şey yapıyorum. Devriye geziyorum.
Ya. Oh, en sonunda helikopter beni vurdu.
Merhaba.
Yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım. Sağ tarafta üstte bir tane var mı?
Ya gidiyorum öyle.
Yok, yok.
Ben böyle giderken böyle birilerini görüyorum. Merhaba deyip vuruyorum. Bak karşıda, bak bak.
Yürü yürü yürü, aradalar, yürü.
Yürüyorum, şu soldan yürüyorum. Heh. Birini öldürdük. Öteki de gidiyor. O da öldü.
Onu da öldürdük.
Bunlar yeni merhabalar. Şimdi eski merhabalara gidiyoruz. Bak şimdi. Karşıyı gördün mü? Bak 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 bak. Karşıda tırmananı görüyor musun? Merhaba diyeceksin ama vurmadan. Merhaba.
Merhaba.
Da biz neye çarptık abi?
Bir şeye çarptık mı yoksa bir şey mi geldi bize?
Şu bir... Ha, yukarıdan roket gelmiş. Bak şurada da var bir tane. Merhaba. Öldü. Çok düşman edindik Mert, çok. Sola sağa bakalım.
Ulan bizim takım bile bize düşman olmuş. LAV vuruyordu bizim takımdan bizi.
Kendi LAV'miz vuruyor olabilir mi? Bak şimdi arkadan C4 geliyor.
Aha
Öldü. Squad wipe dedi bir de.
Tek kişilik squadlar oluyor ya.
Yok, iki kişiydi onun üzerinde. Birini vurdum.
Oo merhaba, bak karşıda.
Nerede?
Yürü yürü, inşaatın içine kaçtı. Bak ah, gördün mü?
Hadi be. Kaçırdık merhabayı. <laughs> Kaç kişiyi vurdu bu ya, yazık. Sanırım yine çevirdik oyunu.
Döndü, 1-2 olmuşuz.
Oo.